Selam arkadaşlar. Kanalıma videoma hepiniz hoş geldiniz. Arkadaşlar video geçmeden önce bir tane duyuru yapacağım. Arkadaşlar yeni bir tane Discord adresi oluşturdum. Birlikte konuşalım diye sırf sizinle videolar çekelim ve sesli konuşalım diye Discord adresi oluşturdum. Aşağıya linkini bırakacağım. Gelmeyi unutmayın. Yeni oluşturduğum için kimse yok. Tek tanıdığım kişiler olacak oyundan. O yüzden takipçilerim de olacak bu arada. Ona katılmayı unutmayın aşağıdaki linkten. Şimdi videoya geçelim. Arkadaşlar bugün Murder Mystery oynuyoruz. Gördüğünüz gibi. Şimdi oyuna başlayalım. İnşallah katil ya da masum olurum. Şerif oldum. O da iyi. Ananı avradını ya. Arkadaşlar öldüm. Şerif oldum ama onda da şerif olmayı başaramadım. Yanlışlıkla öldüm. Neyse. Arkadaşlar bu arada benim öbür hesabım çalındı. Normalde bir tane hesabım vardı Robux'lu. İlk Robux aldığım hesabım ve kırk Robux almıştım. O çaldılar. Beni kandırdılar. O yüzden çalındı. Ben de bu tekrar bu hesabın şifresini unutmuştum arkadaşlar. Hesabın şifresini sıfırladım ve tekrardan giriş yaptım hesaba. Bu benim yani ilk açtığım hesap. İlk açtığım hesap ama öbür arkadaşlarımı silmiştim. Oyuna giremiyorum, girdiğimde yoklar diye. O yüzden bazı arkadaşlarım yok. Eski arkadaşlarım, oyundaki eski arkadaşlarım yok. Ve arkadaşlar kanalıma abone olmayı, like atmayı ve bildirimleri açmayı ve son olarak da yorum atmayı unutmayınız. Ve Discord sunucuma katılırsanız çok sevinirim. Şimdi oyun yine başladı. Başlayacak yani. Kim katilmiş ona bakalım. Merak ettim. Erika diye biri. Ben de şeriftim ama öldüm. Yenilgi yazmış. Katil kazandı diyor.
Arkadaşlar katil olursam çok iyi oynuyorum. <clears throat> E, normalde bu ikinci benim videom arkadaşlar bu arada. Üçüncü mü ikinci mi ne? Öbürleri hep kesildi. Ya video yanlış yarısında gitti ya da video kötü çıktı. O yüzden ben daha atmadım YouTube'a. O yüzden. Bu niye Freezer yazıyor? Sensin diyor ama anlamadım. Neyse. Ney benim? Ha, katil benim. Çok iyiyim bu arada. Gel buraya çocuğum. <laughs> Ben katilim zaten. Ha, bu oyunda iki tane mi katil var? Kızın karakteri çok havalı bu arada. Ya ben bunlar... Ha, bu da katilmiş. Üç tane mi katil var? Biz kazandık katil olarak. <clears throat> Arkadaşlar bu arada yılbaşı çok güzel olmamış mı? Yılbaşına özel güncelleme. Bu arada ben uzun zamandır Murder Mystery oynamıyordum. Şeyden dolayı ebeveyn koruması vardı. Onu kaldırdım. O yüzden. Kendi kendine ebeveyn koruması olmuştu. Onu kaldırdım.
Uzun zamandır da onun yüzünden giremiyordum. Şimdi girdim. Ve oyun başlıyor. Hadi katil masum çıktı. Ölmek istemiyorum. Şu kız bence katil, beyazlı olan. Arka arka geri geri gidiyor ama dur bakayım. Bismillah. Bismillah. Geliyor. Geliyor. Bence o kız katil. Anam korkuyorum ben senden ya. Ha hayt. Masum ölmez asla. Salak. Şu mu katil lan? Yok bu değil. Aha burada. Şunları toplayalım aynı zamanda bir şey kazandırıyor bunlar. Ve bu arada arkadaşlar e, bu tarz videolar gelmesini istiyorsanız beğenmeyi unutmayın. Tekrardan söylüyorum. Bu muydu lan katil? White. Öldü mü? What fucker. What the fucker. Ya şunu alacaktım. Hadi gel. Pis, pis, pis. Gel. Pis, pis. <laughs> Hoppa. Şimdi şuradan şeyi alırsak. Ya ananı sikeceğim.
Ya arkadaşlar tam aldım. Şeytan geldi. <laughs> Katil geldi. Öldürdü. Age be. Neyse. Canı sağ olsun, öldür kardeşim beni. Arkadaşlar bu arada bir tane kod var. Buna yazıyorum bir şey oluyor da. Aa, şuraya kod. Neyse. Kodu bilmiyorum ama. Şimdi bir katil olsam var ya. Yine şerif oldum. Niye? Şerife oldum. İçimden bir kız şu diyor katil ama. Yok bu değil. Bu katil değil. Bu katil değil. Ama hangisi? Korkuyorum bacım su öyle yapma. Ya sikerim senin belanı ananı avradını ya. Çok küfür ediyorum ama. Arkadaşlar ya. Bir katil olayım dedim, onun da ağzına sıçtılar. Ay şerif olayım ağzıma sıçtılar onda da. Bacım senin ağzına tükürüm Angela. Angela, Angela falan. Angelina'mış pardon. Ben seni öldürmez miyim bak ilk başta katil. Kaç kişi kaldı? bir, iki, üç, iki, üç filan. Katili izleyelim. Bıçağı çok güzel lan katilin de. Hiç Türk yok mu ya? Neyse. Neyse bunlar oynasın da ben bekleyeceğim burada maalesef. Bakalım kaç tane varmış. Hmm.
Arkadaşlar ben normalde bundan almıştım, tamam mı? Öbür çalınan hesabımda. Şu da vardı bu arada. Durun bakın Emon'da. Bu değil, bu da vardı. Artık yok ama. Aa, para veriyormuş. Tamam, ondan toplayayım o zaman. Şimdi öğrendim. Ondan toplayacağım hepsini. Para veriyormuş ondan dolayı lazım. Arkadaşlar bir de ta, e, telefondan oynadığım için çok zor oluyor. Şerif ben olduğum için kaybettim, yenilgi. Katil senin var ya. İlk başta seni öldüreceğim Angela. Angelina. Seni öldüreceğim ilk başta. Bu videoda farkında mısınız? Konuşmayı unuttum niyeyse. Neyse. Masum mu? Yine mi? Yine mi masum? Bu oyuna masum olmak için doğmuşuz ha. Gelmişiz pardon. Bundan toplayacağım ben sürekli. Bak şu anda öldürdün beni katil.
Ya beni niye öldürüyorsun? Ağzına sıçayım senin inşallah. Geri zekalı. Mal. Yemin ederim mal. Gitti boş boşuna kendini öldürdü geri zekalı. Aptal ya. Masumum öldürdü gerizekalı kendi kendine. Hem beni öldürdü hem kendini öldürdü aptal. Oyunu kaybettik onun yüzüne. Ne güzel ben şey yapacaktım. Şerif öldüğünde ben şerif olacaktım. Aa, yine katil kazandı. Sıçayım böyle işe. Allah Allah. Allah Allah. Dur kaç tane para biriktirmişim ben bakayım. O otuz sekiz. Tamam. Para değil pardon şey. Neydi ya? Bir şey işte. Şuna gıcık oldum bu gerizekalıya. Galenina mı Angelina mı filan. Durduk yere beni öldürdü. İlk başta onu öldüreceğim. Şerif olsam bile onu öldüreceğim. Dur. Masumum. Tamam. Hallederiz kardeş. Sorun yok. Bu beni öldürüyor mal. Bir yok varmış gibi aynı. Ha siktir. Ha siktir. Ben şuradan kaçacağım kardeşim. Yavaştan. Hoppa. Kardeşim şuradan geçiş yok mu? Ananı avradını. Hoppa. Hoş. Ödüm patladı anasını satayım. Paracıklar topluyorum benden.
Ha hayt, ölmedim. Kanka beni öldürsene be ya. Ananı avradını. Oraya sıkıştım ama öldüm. Bir şey olmaz. Hala seksen beş niye? Niye kız? Niye böyle oldu? Ne, Robux'um olsaydı eğer Robux'um alırdım. Ama yok. Ya çok boş yaptım biliyorum da. Videoda sinir oldum ama şeye, Angelina. Her gelen beni öldürüyor birinci olarak. Derdiniz ne bizle? Vallahi ben ne derdiniz ne amına? Ee, hangisini seçsek görmedim ama şunu seçelim hadi. Lütfen katil ama şerif, ay şerif diyorum, masum oldum. Masumlar kraliçesi oldum yemin ederim ya. Anana avradını geliyor. Şuraya saklansam çok iyi olur ha burada. Sat. Öldürdü. <laughs> İlk defa ölmedik bu arada. Saklandığımız için oldu bence o da. Kahraman. Katil oymuş.
Arkadaşlar son iki tur oynayacağız ve videoyu kapatacağım. Çok uzun sürdü çünkü olacak. Gözümü kapattım ve açtım, yine masum. Allah'ım ya. Bir katil olamadık ha. Yok bir şerif oluyoruz. Yok katil olmuyoruz hiç. Bir kere oldum, o da şeydi, buzlu katil. Allah Allah, normal katil de olamadık. Bence şu ha bu arada siyahlı olan. Arkadaşlar şarjım bitti, bir dakika. Hı. Bu turda inşallah ölmeyiz. Anam geliyor. Katil bu galiba. Şu. Hangisi kız katil? Aha şu galiba. Yavrum yavrum. Ya da şu, bilmiyorum. Tatlım ne haber? Gel seni öldüreyim. Dur şöyle oynayacağım. Böyle daha kolay. Bismillah. Bu arada kazandık ilk defa. İlk defa kazandık. Ay kazandık. Konuşmayı unuttum ya. Niye böyle oldu? Şimdi son tura geldik arkadaşlar. Son turda da yemin ederim katil oyna olmazsam küserim oyuna. Bir daha da oynamam. Murder Mystery'e girmem hatta bir daha. Şaka şaka tabii ki de girerim de. Katil olmazsan küserim. Lütfen katil olayım ya bu turda. Lütfen.
Aha, güzel bir yere geldik. Gözümü kapatıyorum. Yine masum. Masum olmaya doyamadık. Kedi olmuş bir tanesi de. Şuraya aşağı inelim bak diye. Heh. Banka mı bura? Yine mi bankaya geldik anam? Paramı unutmuşum. Katile şey deriz. Bir dakika bekler misiniz? Paramı çekeyim de öyle öldürün. Öyle diyormuşum bir de katile. Ama çok geç. Öldürmem vakti geldi diyormuş katil de. Ha, nane yedik. Katili gördüm bu arada nerede olduğunu. Bakın burada. Arkadaşlar bu arada dün deprem mi oldu? Dün evvelsi gün. Ben hissetmedim. Takipçimin biri deprem oldu çok korkuyorum dedi de oyunda. Gerçekte de olmuş bu arada. Deprem oldu, ben hissetmedim hiç. Ne zaman oldu dedim, bir saat önce falan dedi. Ay kedişim, niye öldürdün beni? Tipe bakın hele. Twerk yapıyor. Bakın twerk yapıyor. Neyse. Arkadaşlar bir tane daha oynayalım. Katil olmazsam videoyu bitireceğim. Son bir tane daha oynayalım. Oyun kastı. Evet. Düzeldi mi bakayım? Evet düzeldi. Evet, katil oldum. <laughs> Şimdi katillik yapmak zamanı. Masum ke, masum, masum ke. E, İstersen yak, savur, beni parçala. Sizi parçalayacağım ama. Ha ha ha. Kendi kendine düşündüm bu sabah.
Yes. Okay. Kedi oldu kesin. <laughs> Ananı avradını. Ay Allah'ım. Ya bu arada Şerif'i görmedim orada olduğunu da, o yüzden öldüm. Normalde güzel oynuyordum. Neyse arkadaşlar. Bugünkü videomuz bu kadardı. G G dedi. Evet, G G aşkım. G G oldum. Neyse. Arkadaşlar, e, bugünkü videomuz bu kadardı. Kanalıma abone olmayı, like atmayı ve bildirimleri açmayı unutmayın. Aşağıda bir tane link vereceğim dediğim gibi Discord sunucuma bağlanabilirsiniz o linkten. Hoşçakalın. Bay bay. Sizleri çok seviyorum. Görüşmek